Ee, herkese selam. Bugün sizlerle beraber herhangi bir vlogla beraberim ama bu herhangi bir vlog değil. yüz abone olduk. Bu açıkçası güzel bir şey bu arada. Desteğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum ve saç kesim. Bir yandan güzel oldu. Benim kafamda böyle bayağı bir şey çıktı. Ee, bu saç kepiği falan bayağı bir çıktı. Çünkü saçı iyice bir durulamadı. Saç kepiği oluştu. Bizimkiler falan sıkıntı çıkar işte. La bu senin saça sıkıntı oldu dedi bizim berberde e, sıkıntı olmaz. Sadece bir, bir on dakikaya kadar maksimum bir e, durulası yeter falan diyor. Zaten saç ektirdim o şamp saç ektirdim yeni o şampuanı zaten ben kullanıyorum. Onun dışında ne diyeyim? Çok güzel bir haber vereceğim bu arada. Bu laptopu şey yapacağım bu arada. Ee, yaptırıp vereceğim. Yeni bilgisayar alacağım. Masaüstü olarak. Masaüstü olarak şey düşünüyorum böyle. Ee, dört bin altmış dört bin yetmiş R T X ile böyle on altı ya da otuz ikiye çıkarıp çünkü on altı gigabayt bir yerde sonra yetmiyor. Zaten bir terabaytlık bilgisayar dedim. Ama şu bilgisayarın kendisi iki yüz otuz gigabayt S S D, gerisi H D D. Bu ne lan? Kazıklandım resmen arasını satayım. Monitörde işte çok böyle F P S oyunu çok oynamayı sevmediğim için. Hatta daha doğrusu bir Star Wars'a falan çok kasıyor. Onun dışında ona şey yapıyorum. Ee, bir yüz megahertz, yüz yirmi dört megahertz falan alacağım onu zaten. Bir ara aksesuar falan alırım. Belki şuna da şey alırım. Ya bu mikrofon standları oluyor ya böyle. Zaten bu uzunlama kablosunun olayı belli. Bunlar standlara falan iş yapıyor. O kablolar da o kadar bekliyor. Bana bir şeyler yapacağım. Şu kamerayı değiştireceğim zaten. Gerçi laptopun kamerası da temelli kurtuluyor. Baksana şuna anasını satayım. Bir de bana fare seti de lazım. Baksana şu fare seti. Gözünü seveyim bak. Bak kulağıma bak bak şimdi. Bak şöyle uzaklaştırayım bak. Yok lan. Aa. Bak bu mavi taraf tamam mı? Bu küçücük. Bir de bununla F P S oyunu oynamaya çalışıyorum ha. Garibi bir tane fare aldım da ben de o fare de Allah'a emanet falan oldu zaten. Çakma gameplay şeyi falan. Dedim birisi yandan kapıya gelip böyle beni mi soracak acaba diye düşünüyorum ama. Neyse bir şey diyemem. Onun dışında aklımda böyle bir güzel fikir olduğunu çok düşünmüyorum ama isterseniz şu yeni bilgisayarı alırsam böyle bir şey yapabilirim. Aldım o dokuza en üst sürümüne de geçebilirim. Çünkü bilgisayar yetmediği için falan böyle bir düşükte falan oynuyor. Ama isterseniz de böyle çekmek istediğim ama daha önce çektiğim serinin remake halini çekerim yani, sıkıntı yok. O seri canlı yayın olarak oynayıp kesit olarak YouTube'a atlayacak olursa da onun için de işte Bir işte bir uğraşmamam lazım. Ben bütün gün böyle yayında olacağım. Onun montajı yapacağım falan. Böyle olur. Ama işim var. İş olmasa tamam. Yani ne yapacağım? Bir insanın benim de akıl sağlığım bana satayım. Şey mi bu? E, yayın yapmak için akıl sağlığını kaybet. İşe geldikten sonra bir dört beş saati falan var. O beş saatte e, aileme vakit ayıracağım, kendime vakit ayıracağım, videoya mı vakit ayıracağım falan. Ben öyle gideceğim yani. Zaten hafta sonlarda bir gezmeyi düşünüyorum ama şöyle bir şey de var. Yine şu benim mental yorgunluk muhabbeti falan. Yani utanmazsam şu yatakta yatarım. Hiç hiç şeyime bile takmam yani. Umurumda bile olmaz. Yatarım şurada. Bütün gün geçer. Ondan sonraki gün işe giderim. Bu videoyu zaten mesela cuma günü çekiyorum. E, yarın da iş var mesela. Akşama kadar çalışacağım yani, bu ne lan? Yani olmaz. İş olduğu sürece benim sürekli yayın, videoları yayınlara vakit ayırabilmem zor. Tabii şöyle büyük ihtimal böyle YouTube'dan böyle canlı yayın aşamana geçen yayıncılar falan oluyor. Ben de büyük ihtimal öyle yaparım. Tabii şey olmazsa. Benim bu iş muhabbeti olmazsa onu yaparım zaten. Onun dışında başka bir şey diyebilir miyim? Diyebileceğimi pek sanmıyorum. Çünkü aklımda o kadar yenilik yok. Hani varsa yavaş yavaş. Yavaştan gideceğiz. Sonra tek tek onlara bir şey yapacağım. Bu arada bilgisayar alırsam ona da ayrı vlog çekeceğim mesela. Şöyle bir e, reklam falan yapacağım. Mesela adı sen ver. <laughs> Bunu böyle tanıtırım falan, ona ayrı bir vlog çekerim. Neyi var neyi yok anlatırız. Okey. Onun dışında ben kaçayım izninizle. Bu arada şey de yapayım. Bu like abone muhabbetini videoların ilk başında yapayım artık. Hani şöyle değil, bir yerde sonra unutursam böyle olmuyor yani. İşi ben yarıda bırakmayı çok sevmem daha doğrusu. Sona bırakmayı sevmem ben. İlk de bırak, kafana tak. Mesela banyo yapacaksın. Ee, mesela uyuyorsun. Unutuyorsun. Banyon olmadan yatıyorsun. İlk başta yapıyorsun. Sonra rahatına bakıyorsun. Tamam, bu sefer gerçekten başka bir şey yok. Ee, video beğendiyseniz videoya like atabilirsiniz ve kanala abone olabilirsiniz. İsteyen arkadaşlar yorumlarda yapabilirler. Etkileşim kurarız falan, takılırız, ederiz, muhabbet ederiz falan. Buluşma yapmayı düşünüyorum. Açıkçası böyle böyle büyüdüğümüz zamanlarda falan böyle bir buluşma falan yapmayı düşünüyorum böyle. Bir yerde oturursun. E, lokasyon verdiği kişilerle falan toplanırız. Böyle konuşursun falan. Tabii böyle <laughs> tespihçiler falan gelmesin, orası ayrı ayrı muhabbet. Onları ters düşmek falan istemem. Okey. Kendinize tekrar iyi bakın o zaman. Ee, sağlıcakla kalın. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Güle güle. Yapma elle değil.